Dostlar, bu günləri mən bacıma rezin hazırlayacağım. Sizə lazım olan şeylər rezin, tabanca clay və clay. Baxın. Tabanca clay, clay. Sonra belə bəzəklər. Bir də belə bəzəklər dairə. 5 dənə lazım olar və artına başlayayım. Artıni mən eləyib gəlirəm. Mən də artıni eləyəcəm. Buna belə yapışdıracağım, yapışdıracağım. Vereceğim, tamam mı? Arkadaşlar, bu faylında. Bunu çöpü sanmayın. Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar, yaptım tabanca clay'le. Ama boncukları koymadım. Çünkü yer çatmadı. Bakın, çok güzel. Eğer bacım beğenmezse yeni bir toka alacağım. İçerisini böyle çıracağım. Tersten böyle boncuklar koyacağım. O boncukları koyacağım. Ama eğer o boncuklar çatmasa gideceğim obaya. Obadan bir şeyler alacağım. Yapıştıracağım orasına. Eğer istəyirsə mən obadan kar küresi alın. Videoyu beğenin. Tamam mı? Ve bu. Bye bye.